Selam dostlarım. Bugün efsanevi bin dokuz yüz yetmiş üç modeli olan B M W iki bin iki turbomuzu modifiye edeceğiz. Önceki videolarda söylemiştim size bu güzelliği elden geçireceğimi. Bu sefer değişik bir şey yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir ara yeni mouse da almam lazım çünkü benimki erimiş. Ben şu an HyperX Pulse Sapphire R G B kullanıyorum. Bilmeyenlere de söyleyeyim. Mouse'un en zayıf noktası birisi yazılımı ve diğeri kalitesiz plastiği ön plana çıkıyor. Siz de bu mouse'tan almak istiyorsanız bunları hani bilerek alın. Ben iki senedir hemen hemen kullanıyorum. Kullandığım sürüm neyse, aracın güzel turbo sesini de dinlediyseniz modifiye başlayalım. Evet gençler, ben bu videoyu editlerken bir şey unuttuğumu fark ettim. Unuttuğum şey ise YouTube Shorts, e, video kısmına yeni bir Forza ile alakalı içerikler gelecek. Onlara da bakabilirsiniz hani görmediyseniz. Tabii bu videoyu ben attığımda çok geç olacak, lakin siz bakın iki üç tane Forza videosu illaki atmışımdır. Bayağı iyi bir konseptler çıkarıyorum. Neyse, hadi videoya geçelim. İlk başta geçen Forza videosunda dediğim gibi setuplardan başlıyoruz. İlk başta motor seslerini dinlerken uzun bir süre boyunca motorların sesini değiştiğini fark ettim. Yani iki litrelik motordan V sekiz ses çıkıyordu. Bu da oyunun bir buglarından biri. Umarım çözerler. Neyse, iki motor arasında kalmıştım. Ya üç nokta iki koyacaktım ya da iki J Z'ye benzer motoru koyacaktım. Büyük ihtimal bu iki J Z. İlk başta tampon ekimizi tabii ki koyacağız. Arabanın biraz da olsa görünüşünde farklılık olacaktır. Spoiler normal bırakacağım çünkü zamanında fabrikaya koymuş. Bizim de koymamıza gerek yok yani. Bu çok ince çünkü. Arka tampon ekini çekecektim. Lakin arabanın krom detaylarını ve çizgilerini tamamlıyordu. Üstündeki jantlar hiç bana hitap etmediği için daha özel, yani spesyal jant diye geçen jantlardan seçelim.
H R'nin jantları güzelmiş. Şu jantı büyüttüğümüz zaman çok iyi duracak. Modern B M W'lerin jantına benzettim ben şahsen. O kadar güçlü motor koyduk. En az on sekizlik koymamız lazım bence burada da. Siz isterseniz on dokuzluk da koyabilirsiniz ama ben fazla yakıştırmadığım için on sekizlik bırakacağım. O size kalmış bir şey. Lastikleri maksimum kalınlıkta yapalım. Unutmadan slick lace diye geçen lastikleri de koyalım. Aracın arka çamurlukları şişirilmiş, hani sadece arka değil ya, normalde çamurlukları çok şişik olduğu için buna bir spacerlarımızda koymak şart oluyor tabi burada da. Şu ikinci olan çok iyi oturdu. Burada komple hepsini race yapalım. Şu drift şanzımanı da çok iyi aslında, ileride kullanabilirim. Hatta videodan sonra bile bir deneyebilirim. Neyse, şunu kullanacağım, race'i kullanacağım. Dediğim gibi bu lastikleri daha fazla ortaya çıkaracak olan frenlerimizi de koymayı ihmal etmeyelim. Biliyorsunuz ki frensiz hayat kötü bir hayattır. Normalde bu araçlar hafif, yani hafifleştirmeye gerek yok ama oyun oynadığımız için doğal olarak bu özelliği de kullanacağız. Süspansiyon orijinaller şu anlık iyi istatistik veriyor ama bakalım yol tutmazsa yarış süspansiyonlara direkt geçeceğim. İsterseniz ilk başta motordan başlayabiliriz swapladıktan sonra vesaire yorumlarda belirtebilirsiniz tabii ki. Lastikleri tabii ki ikisinde de aynı inçte olduğu için eşitleyeceğim. Bunu kafanıza göre yapabilirsiniz. Şanzıman ayarları önemli ama bu sefer hani hiçbir fikrim yok ne yapacağım hakkında. Biraz uğraşsanız benden bile daha iyi şanzıman ayarı bile çıkabilirsiniz. Hani çıkarabilirsiniz. Aero'yu normalde bırakalım. Aracın yol tutuşunu bozmayalım. Bu aracın süspansiyonları hani orijinal süspansiyonları olduğu için belki bir değişkenlik gösterebilir. Hani normal yarış süspansiyonlarını koysak ona göre bir ayarlar da yapabilirdik ama neyse. Diferansiyelde bence fabrikanın verdiği ayarları kullanalım. Eminim ki gerçekte böyle şeyler hani yapamazsınız. İlla ki aynı da ayarları kullanamazsınız diye düşünüyorum. Her zamanki gibi dizaynlara göz gezdirmeden de olmaz. Yani bu bizim bilindiğimiz, ilk başta sürekli hazır dizaynlara göz gezdiririz. Aracı siyah yapmayı düşünüyordum. Lakin video öncesi aracı orijinal dizaynda bırakmak istediğim için orijinal dizaynda bıraktım.
Tabii efendim.
Aracı yaptık bence çünkü adının hakkını veriyor yani. Turboyu da duyuyorsunuz. Bakalım nasıl start yapacak. Bu süspansiyonlar biraz yetersiz geliyor bence. Dediğim gibi yolu ondan tutmadı. Yarış süspansiyonları da taktık ama ben bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Aracın bir de top speed'ine bakalım. YouTuber'ların yarıştığı yolda bence iyi bir drift aracı olabilirmiş bu araçtan. Yani öyle bir şeylik veriyor. Aslında biraz daha ağırlık kısmında oynasak daha iyi sonuçlar da çıkabilirdi.
Bugünlerde kusura bakmayın videoları kısa tutuyorum. Ondan bu Forza videosunu diğer videolardan daha uzun yapmak istedim. Neyse, bugünlük videomuz da bu kadardı. Sonuna kadar bekleyen, hani izleyen herkese teşekkür ediyor. Ve sıradaki aracı yorumlarda yazmanızı bekliyor olacağım. Bu arada abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere derken sahiden unuttum, ben video yetiştirmeye çalışıyorum.